Merhaba arkadaşlar. Ayşegül ablayla karşılaştık. Nerede? İstanbul Çamsan'da. Ben sabah yük getirdim buraya yük indirmeye. Ama yükümüz ikimizin de inmediği için geldik sinemaya. Sinemaya gireceğiz. Komediye gireceğiz. Aslında şeye girecektik. Korku filmine girecektik. Ama komediyi tercih ettik. <laughs> Hadi bize iyi seyirler.
Evet, gidelim.
Ayşegül ablayı da takip edin ha. YouTube'dan, Instagram'dan abla şey neydi senin?
Çok teşekkür ederim şimdiden. Gül Ayşe. Gül Ayşe.
YouTube.
Sonu A, E değil.
Ha, tamam.
YouTube. Evet.
Hoşça kalın.
Memnun olurum. Teşekkürler şimdiden.
Koskoca sinemada da bir ikimiz varız. Daha başka kimse yokmuş.
Hazırız.
<laughs> Yok kız, bir ikimiz varmışız.
Hadi ya.
Süper.
Bu kadar ekonomi pahalı olursa istediğimiz koltuğa oturalım.
Tam sizin bedeniniz.
Bir oraya oturan bir oraya.
Aynen.
Seçmeye. <laughs> Hadi bize kendimiz komediyiz ya.
Ay size bir şey söyleyeyim mi? Yapma dedikçe yaptım. Ben çocuk değil de
Harbi.
Komediye gelmişiz.
böyle küçük canavar gibi bana. Hayatım osuruktan beni katma Allah'ını seversen götümden alev çıkıyor şu anda.
Neden burada kimse yok arkadaşlar biliyor musunuz? Çünkü paramız var, salonu kapattık.
Bu etek. Etek mi bu? Etek o efendim.
<laughs> Herkese iyi akşamlar. Bugün benim çok güzel iki tane misafirim var. Nuran ablam ve Ayşegül ablam. Evet kızlar.
Ev sahibimiz de çok güzel. İkramları da çok güzel.
Teşekkür <laughs> ediyorum.
Çok güzel bir akşam oldu.
Aynen.
Evet. İyi akşamlar.
Sohbet, muhabbet. Biz bugün çok iyiyiz, çok güzeliz.
Evet.
Çok şükür.
Çok şükür.
Herkese selamlar.
Hayırlı akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar. Dur şunu koyayım.
Çay, nefesim. Çay benim hayatım.
Afiyet olsun Ayşegül abla.
Çay olmazsa yaşayamam. Ben bunu böyle içmesem de olmaz. Arkadaşlar yeni 2005'in modası bardak.
Ben
Böyle görüyorsunuz.
Türk kahvesi fincanımda Nescafe, aman ne Nescafe çay yaptım Ayşegül ablaya.
Harika bir süper. Ben bu şekilde keyfimi yaşayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, yeni kalktım böyle biraz şeyim, dağınığım ama çay keyfini bekliyorum sizi.
Bir daha göster.
Buyurun. Böyle.
Afiyet olsun abla.
Şimdi içmeyeyim, sizin de canınız istemesin, sağ olasın. Bu arada sultanıma çok teşekkür ediyorum. Çay zevkimi, çay benim nefesim olduğunu, çay benim hayatım olduğunu, aşkım olduğunu bildiği için bana çay getirmiş bu şekilde.
Çaysız olmaz lo.
Olmaz. Bana diyorlar ya, şimdi şöyle bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar size. Bana diyorsunuz ya, sen ne içtin? Alkol mü aldın? Hayır arkadaşlar, ben alkol almıyorum. Kötü alışkanlığım bir tek sigara. Ben sadece çay içiyorum ve çayın etkisiyle daha içmeden görüyorsunuz enerjim yükseldi.
Mutluyum.
Çayı görmem bile yetiyor. Onun için tavsiye ederim.
Çaydır lo.
Çaydır lo.
Evet, bugüne de böyle başladık. Herkese günaydınlar. Çalışanlara hayırlı işler, evde oturanlara da hayırlı günler dilerim. Bana da kolay gelsin. Gül ablaya da afiyet olsun.
Çay. Çay nefesim.
Çay, çaysız olmaz. <laughs> Cezvede de çay içmezsek olmaz yani. Ayılamazdık.
Aynen. Anca keser bu beni. Şimdi gideceğim bir daha dolduracağım.
Tamam.
Çay enerji demektir. Çay için enerjinizi yükseltin.
Çayın da iyi reklamını yaptın ha.
Ha, reklamdan değil gerçekten. Bana diyorlar ne içiyorsun sen? Arkadaş çay içiyorum vallahi ya. Çay su.